Fakirlerin yüzü gülsün, Allah sizi güldürür. Şu Türkiye bu kadar büyük darbeler uygulanıyor. Bu kadar kumpaslar yaşıyor ülkemiz. Ülke olarak söylüyorum. İktidar veya muhalefet benim gündemim değil, dışarıda konuşursun. Ülke olarak ciddi anlamda bayağı çullanmalar yaşıyoruz. Hala böyle hacı yatmaz gibi, bilir misin? Hacı yatmaz diye bir oyuncak var, böyle oluyor, böyle oluyor ama hiç düşmüyor. Ne yapsanız yatıramıyorsunuz ya. Adı hacı yatmaz. O oyuncağın adı hacı yatmaz. Türkiye hacı yatmaz gibi oldu. Böyle yapıyorlar, batı vuruyor, bir yatıyoruz geri kalkıyoruz. Bu sefer doğu vuruyor, batıya yatıyoruz yine kalkıyoruz. İçimizden bir şey oluyor, zıplatıyorlar yine düşmüyoruz. Her yerde dört ayak üstüne düşüyoruz. Niye? Alemlere sahip çıkan bir ülkeyiz biz. Göçmen cenneti gibiyiz. 300 bin Jivkov'un gönderdiği 300 bin tane Bulgaristan'dan gelen soydaşımıza sahip çıktık. Kimisini Trakya'ya, kimisini efendim Bursa'ya güzel yerle yerleştirdik. 10 bin Özbek Türk'ünü biz rahmetlik Evren zamanında, ölmüşler için ben ağır laflar kullanmayı sevmem. Tepki vermeyin lütfen. Onun zamanında ne yaptık biz? Amikovası'na yerleştirdik. Orta Asya Türklerinden orada dericilik yapan Türkleri yerleştirdik. On binlerce insan. Alıştık ya şimdi yavaş yavaş dağarcık genişliyor. Ya 7 milyon 10 milyon arası dünya Müslümanlarının, zalim yöneticilerin, terörün kuşattığı zor coğrafyanın çocuklarından kaybolmuş, yok olmuş bir ülke olan Suriye'den gelen göçmenleri de resmi, gayri resmi, özel kuruluşlar, STK'larımız, merhametli insanlar olaraktan ülkemizde ağırlıyoruz. Onun için Allah bakıyor ki Türkiye'nin halkı dindarıyla, dini zayıf olanıyla, devletiyle, milletiyle diğer Arap dünyasına, Türk dünyasına, hele Batı dünyasına hiç bakmaya bile gerek yok. Bakmaya bile gerek yok. Ya insanlık bunlar da ya. Helal olsun diye Allah. Hacı yatmaz gibi bizi batırmıyor. Allah bizi korur inşallah. Benim kendi hüsnü zannımı söylüyorum. Kendi böyle bu gerçeklere dayandığım ayetler yok mu? Var ama ezan var. Ezan okunuyor. Rampalandığım gerçekler var. Ölümsüz gerçekler var. Allahu Teala bu milletimizi imanla, İslam'la ihya etsin. Açığı var kapatsın. Taşkınlığı var normalleştirsin. Kirli taraf var Allah temizlesin. Olmaz taraf var olur kulum diyeceği bir güzellik nasip etsin. Allahu Teala Hazretleri ülkemizi İslam'ın beşiği eylesin inşallah. Kucağı eylesin inşallah. Hep beraber La ilahe illallah Muhammed nennisiyle, Kur'an nennisiyle, tevhid nennisiyle inşallah Rabbimizi rahmetiyle böyle tatla sallasın. Sonunda cennetin cemalini ihsan ve ikram etsin inşallah. Amin.